Başla, Osman başlasın.
Tamam.
Not, not format T V'den herkese merhaba, ben Osman diyeceksin.
Not.
Not door <laughs> diyemiyorum ben onu.
Ama hadi bir kere daha demeye çalış.
Not for not for fun. Herkese merhaba, ben Osman.
Ben Onur.
<laughs> Ben Oğuzhan.
Bugün arkadaşlar Osman'la üçüncü videomuz. Osman video çekmek istiyor. Biz de onunla video çekiyoruz. Korkmama challenge istedi Osman. Çok cesur.
Düz otur canım.
<laughs>
Ama aşağıya gibi geleceğiz.
Ne?
Aşağı kadar geleceğiz.
Aşağı.
Anlamadım ki.
Şu aşağı korku şeyi var ya, oraya geleceğiz tam.
<laughs>
Her şeyi yapacağız, aşağı geleceğiz.
Evet.
Sonra e, videonu yüklemiş.
Evet. Hadi ya, anlamadık ama devam ediyoruz.
Evet.
Şimdi başlıyoruz. Böyle bir tane challenge şeyi bulduk, videosu. Hemen başlayalım.
These testing only made for brave people.
Oo, cesaretli insanlar içinmiş sadece.
<laughs> Level bir.
Sesim kızım.
Of, Slenderman, bıktım ben bundan.
Ya.
Sen bunu tanıyor musun Osman?
Biliyorum ya, izle.
Lan bu ne?
Bu resim mi sadece?
Aa, sen yapmıştın bir kere bunu. Bu ne lan?
<laughs> Jennifer.
Bunu bak şimdi.
Ama bizi Photoshop'larla korkutabileceğini sandım.
Outlast kapağı. <laughs>
Kapa kapa.
Tamam, level iki.
Level iki.
Bundan daha korkunç olduğu kesin herhalde. <laughs> iki olduğuna göre. Bir şey çıkacak ya, bilmiyor muyum?
Hadi.
Çıkmaz.
Korkanlar videodan çıkabilir.
<laughs>
Osman ama sen istedin.
Orada karanlık bir şey var. Bak gözüne bak. Ana.
Lan ben hiçbir şey görmüyorum.
Aha bak bak.
Bizi dans ettirmeye çalışıyoruz. <laughs> Lan.
Hadi be.
Be be.
YouTube Audio Library. <laughs>
Oğlum bu sesler ne?
Şeye benziyor. V R'da vardı.
Of ya, Slenderman arkadan böyle kolları çıkıyor.
Ben zamanında çok korkmuştum ondan ama o zaman hiçbir işe yaramıyor. İzle. Hadi be. Bu neydi?
Bu muydu ya?
GIF. GIF'lere geçti şu an. Ben bu gece uyuyacağım, biliyorsunuz değil mi? Af.
Photoscape. <laughs> Photoscape Show bunların hepsi. Osman bunlar yalan ha. Sen bunların çoğunu görmüşsün. Film.
Ama bir milyon kişi izlemiş neredeyse. Ben de korkunç sandım.
Biliyorum ben Slenderman'lerin gücü.
Bak bu
G T A'da zaten G T A'da zaten şeytan var.
izlerken bakın izlerken korkunç değil. Gece bir yatıyorsunuz. Aklınıza geldiyse bittiniz artık, zor uyursunuz.
Lan örümceklere bak.
Five Nights Freddy kutuyu çeviriyor. Tabii ya.
Bittin artık.
Ana o kadının videosu.
Film zaten.
Ha halka değil mi? Aynen tamam. Kandırmayı. O zaman sen palyaçolardan korkuyor musun?
Neden korkarım?
Çocuğun cevabı neden korkayım ki dedi bana.
Tabii korkuyorum. Şeytan. Was that dedi?
Ya.
Was that dedi?
Ya.
Was that dedi?
Ya.
Was that dedi?
Ya.
Was that? Was that dedi?
Ya.
Oha! Ben anladım orada onu.
Oha lan. Osman helal lan sana. <laughs> Duymuş muydun sesini daha önce?
Ben bunu izlememiştim ama yazdı Arapça.
Japonca. Osman bana anlıyorum deme bak, bu yaşta anlıyorsan çalışma. <laughs>
Kolpaya bakar mısın? Oha.
Daha da abartmışlar yani. Arkadaşıdır evdeki. <laughs>
Kesin bir şey çıkacak vallahi. Bak örtülü kadın çıkacak biliyorum ben.
Gördün mü asılı bir adam? Bunu geçen gün görmüştüm. O kadar saçma ki kıpırdıyor. Evet, videolara geçtik Osman. Evet.
Hey, hey sen.
Aynen aynen. Sonra dışarı çıkacaklar, oradan da görecek.
Evet.
Osman bunu senin görmen zaten mu imkanı.
Bak böyle el çıkacak.
Mezarlık çünkü. <laughs>
Osman hepsini hatmetmiş.
Ha. Bir şey geçti orada.
Ben görmedim.
Ben de görmedim. Ama siyahlıktı yani.
Tombul bir şey.
Kamerayı koy da geçecek. Kamerayı koy.
Bak şurada gölge var yok.
İyi de tek korkunç şeyler hayalet değil ki. Yapabilen yapmış.
Kız.
Osman bir gün sen de geç biz de böyle video.
Mavi bu ne? Mavi. Ben böyle mavi bir şey gördüm.
Aa, araya bir şey soktum. Bu videoyu izledim.
Bu ne lan?
Fotoğraf koymuşlar üstüne. <laughs> Ha bakın bakın.
Hapishane.
Bir şey gelecek oradan bak.
Tren istasyonuna benziyor. Ne bu?
Hapishane.
Bunun ben gerçek olduğunu duydum ama ya bilmiyorum. Kim anlatmıştı, YouTuber'lardan biri.
Hapishane kırk yıl önce açılmış işte.
Sen nereden biliyorsun lan?
İzlemiştim.
Değil mi? Öyle bir şey harbiden olabilir.
Emir Efendi falan da var.
Aynen aynen. Selam.
O ne Osman?
<laughs>
Final level.
Evet. Bunu az önce gösterdin ya kardeşim.
Oğlum.
Evet, saçı farklı biliyor. Sen de ele verdin kardeşim ya.
Ben,
Öf. Sandalye kıpırdar.
ben onu biliyorum. Oğuz abiye şaka, Oğuz abiye şaka yapmıştım ya.
Evet. O <laughs>
Lan. Biz hiç korkmadık ya.
Tabi sonunda Paradise çalan bir videodan bir şey bekleyemezsin.
Bakayım.
Biz hiç korkmadık. Osman arada bir gözünü kapattı ama videoyu daha önce izlemiş galiba. <laughs> Adam izlemediği video yok ya YouTube'da. Değil mi?
Abi şu resmi, şu resmi görmedim ben.
Herkesi tanıyor. Ha.
Osman tanıdığın YouTuber'ları saysana.
Taklit yapalım bir de videoların ondan sonra bitirelim.
<laughs>
Sonra oyuna geçelim. Sonra bitiririz.
Oo, Osman bugün <laughs> kameranın şarjı bitmek üzere, biz videoyu kapatalım.
Bu geceye kadar video çekeceğiz herhalde Osman.
Dolduralım o zaman çekelim.
Ha, dolunca çekeriz.
Aynen.
Oğuzhan sen videoyu kapat.
<laughs> Çok komik. Tamam tamam tamam.
<laughs> Biz videoyu kapanış yapalım dedik, Osman <laughs> videoyu kap- kamerayı kapattı direkt. Şimdi açtık ve hadi Osman, e, sonunda ne diyorduk videonun?
Aşağıdan unutmayın.
Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın.
İyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Evet. <laughs> Hepsini mırıl mırıl söyledim.
Şimdi kapatabilirsin. Bas kapat.
Hadi bay bay.